Merhaba, bugün sizlerle ebabil kuş bakımı ile ilgili biraz konuşmak istiyorum. Bu konuyu seçmemin sebebi ise yakın zamanda kliniğimize sokakta etrafını kedilerin sardığı ve ölümün kucağından kurtarılıp kliniğimize getirilen ve hala kliniğimizde bakımı sürdürülen bir ebabil kuşu vesilesiyle hazırlamaya karar verdim. Bu konuyla ilgili yaptığım gözlemlerde internette yanlış ve eksik uygulamaların olduğunu gördüm ve hazırlıklara başladım. Bu video bir başlangıç olacak ve olabildiğince bu konuyu detaylı ele alarak daha çok ebabil kuşunun hayata tutunmasına, özgürlüğe kanat çırpmasına katkı sağlamak gibi bir amaca hizmet ediyoruz. Şimdi konumuza dönecek olursak, ebabil kuşları başarılı bir şekilde yetiştirilmesi özellikle zor olan bir türdür. Bu amatörlerin kolayca başarabileceği bir şey değildir ve bakımını üstlenecek bir uzman bulmanız en iyisidir. Ebabil için bu mümkün değilse kuşu başarılı bir şekilde yetiştirmek için neler yapabileceğinize dair bir kılavuz sizler için hazırladık. Umarım faydalı olur. Genç bir ebabil kuşu nerede tutulur? İlk sorumuz çok önemli. Ebabil kuşları asla kuş kafesine konulmamalıdır. Çünkü burada paniklerler, mücadele ederler ve tüylerine zarar verirler. Eğer uzun kanatları zarar görürse ebabiller uçamazlar. Ebabil kuşları en az 30 santim uzunluğunda, 20 santim genişliğinde ve 15 santim yüksekliğinde plastik bir kutuda tutulması en iyisidir. Bu karton kutu da olabilir. Karton kutuda kullanabilir. Eğer karton kutu kullanılacaksa kutu duvarında delikler açılabilir. En ideali ise karton kutu altına temiz bir peçete sermek ve kutu içerisine de bir yuva gibi yer hazırlamaktır. Kuşların kanatlarını çalıştırabilecekleri temiz bir ortama sahip olmaları hayati önem taşır. Dışkıdan tüy kirlenmesi her ne pahasına olursa olsun önlenmelidir. Bu yüzden kutunun altına biraz mutfak kağıdı veya kağıt havlu koymanız faydalı olur. Dışkıyı tuvalet kağıdıyla örtebilirsiniz. Ancak kutu her gün iyice temizlenmelidir. Kutunun karanlık bir köşesine tahtadan veya mantar bir yuva koyabilirsiniz. Bu mümkün değilse cam bir kase de iş görür. Ancak yavru veya civciv ebabilin vücut ısısını kaybetmemesi için bir beze sarabilirsiniz. Bu önemli bir nokta. Yalnız bir yavru ebabil genellikle yuvada sakince oturur. Ancak yuvada iki veya daha fazla yavru varsa birbirlerinin tüylerini yumuşak mırıltılı temas çağrıları duyabilirsiniz. Beslendikten sonra bu ses bazen bir süreliğine kesilir. Ancak acıktıklarında sonra güçlenerek tekrar başlar. Yavruların uçma zamanı geldiğinde bu tipik yavru kuş sesini çıkarmayı bırakırlar. Yuvadaki ebabiller özellikle baş ve boğaz olmak üzere sık sık birbirlerinin tüylerini temizlerler. Bu tür yumuşak tüy temizlemeler heyecanlı bir ebabili sakinleştirebilir ve kuş ile besleyen kişi arasında güven duygusu oluşturabilir. Ebabil kuşları ne ile ve nasıl beslenir? Ebabil kuşları saf bir böcekçildir. Yetişkinler civciv ebabilleri her gün birkaç kez uçuş sırasında yakaladıkları farklı böcek türlerinden oluşan yem toplarıyla beslerler. Siz de civcivleri günde 7 kez uygun çeşitlilikte böcek içerikleriyle besleyerek bu doğal durumu olduğunca sadık kalmaya çalışın. Civcive verilen yem miktarı yaşına ve kondisyonuna bağlıdır. 14 ila 18 günlük ve üzeri ebabil civcivinin her gün yaklaşık 15-18 gram yem tüketmesi gerekir. Örnek besleme karışımı bu miktar 3 ile 6 haftalık ebabil kuşları için geçerlidir. 2-3 adet cırcır böceği 1-2 santim boyunda, 3-4 adet bal arısı, yarım bal mumu güvesi larvası. Bazı sinekler, bunları balık yemi kurtçukları vesaire bulabilirsiniz. Sinekler olabilir. 1/8 çay kaşığı bitkisel yağlar ile işlenmemiş ve kurutulmuş böcek yemi, sıvı ve toz vitamin takviyeleri. Bunlar günde bir kez vitamin ve kalsiyum takviyesi olarak hazırlayıp vermeniz en idealidir. Ebabillere asla ekmek, tahıl, un, kurdu ve solucan vermemelisiniz. Bu yiyecekler tamamen uygunsuzdur ve kuşun ölümüne, tüy yapısının bozulmasına neden olur. Bu da kuşun düzgün uçamamasına ve acı çekerek ölmesine yol açar. Cırcır böceklerini ve bal mumu güvesi larvalarını uzman evcil hayvan dükkanlarından alabileceğiniz gibi internetten satış yapan satıcılardan kargo yoluyla satın alabilirsiniz. Erkek arılar arıcılardan temin edilebilir. Bunlar yerel arıcılık derneklerinden bulabilirsiniz. Sinek kurçuklarını da balıkçılık malzemeleri satan dükkanlardan satın alabilirsiniz. Ve her zaman yeterli miktarda yedekte mutlaka bulundurun. Ebabil kuşu için yiyeceklerin hazırlanması. Öncelikle ellerinizi dezenfektan bir el sabunuyla iyice temizleyin. Her öğün taze olarak hazırlanmalıdır. Kurutulmuş böcek yemi dikkatli bir şekilde temizlenmelidir. Taş parçaları veya dallar gibi tüm zararlı yabancı maddeler ayıklayıp temizlenmelidir. Yiyecekleri derin dondurulmuş yiyeceklerle birlikte ılık suya koyun ve oda sıcaklığına ulaştığında süzülmesi için bir süzgeç ve ardından yiyecekleri bir tabağa koyun. Yiyeceklerin güzel kokması gerekir. Örneğin bir cırcır böceği kötü kokuyorsa çürümüştür ve atılmalıdır. Beslemeden önce cırcır böceklerinin tüylü bacaklarını çıkarın, kurçukları ezin ve kuru yiyecekler için bağlayıcı olarak vitamin damlatabilirsiniz. Hazırlayacağınız karışımda 1 ve 2 böceğin eksik olması önemli değil. Sadece cırcır böcekleri, sinekler ve kurutulmuş böcek yemi ayrıca takviye de yeterli olabilir. Kurutulmuş böcek yemi iyice ıslatılmışsa su eklemenize gerek yoktur. Ebabil kuşları nasıl beslenir? Besleme tekniği nedir? Yemlemeden önce civcivin etrafını gevşekçe bir kağıt mendil sarın ve kuşu sol veya sağ elinizde nazikçe tutun. Dökülen yiyeceklerin tüylerine bulaşmaması için çok dikkatli olmak gerekiyor. Sonra gagayı sağ elinizin tırnağıyla çok dikkatli bir şekilde açıp sol parmağınızı gaganın yan tarafına yavaşça sokarak ağzı açık Kırılgan gaganın bükülüp kırılmaması için bunu gerçekten çok nazik yapmak gerekiyor. Ebabil kuşunun gagası şaşırtıcı derecede hassastır. Daha sonra künt uçlu, yuvarlak uçlu bir cımbızla bunu eczaneden temin edebilir veya veteriner hekiminize danışabilirsiniz. Yem parçası dikkatli bir şekilde oluğun derinliklerine doğru yerleştirilmelidir. Yani ağzın. Eğer yemi yeterince derine yerleştirmezseniz civciv kusabilir veya başını sallayarak yemi dışarı atabilir. Gagayı parmağınızla dikkatli bir şekilde açın. Ardından künt bir cımbız kullanarak bu büyük bir özenle yiyecekleri ağzın derinliğine doğru bırakın. Eğer ebabil kuşu civcivi çok aç ise biraz daha yem verebilirsiniz. Civciv çaresiz ve güçsüz olduğunda çok yavaş bir şekilde beslemeye başlamalısınız. Bir veya iki tek yemle, örneğin sinek veya erkek arıyla başlayıp bir saat kadar sonra işlemi tekrarlayabilirsiniz. Gerekirse bunu gece boyunca tekrarlayabilirsiniz. Daha sonra ebabil kuşunun yemini daha önce anlatılan normal besleme düzenine geçene kadar çok yavaş bir şekilde arttırın. Zor durumlarda her öğüne bir damla sıvı ekleyebilirsiniz. Civciv parmağınızı emiyorsa onu engellemeyin. Çünkü bu aslında besleme sürecine yardımcı olan bir durum. Bu mamanın daha kolay yutulmasını sağlar. Ebabil kuşunun ağırlığının izlenmesi, her civcivin ağırlığının günlük olarak mutlaka kaydedin. Bu kayıt size kuşun uçuşa doğru ilerlemeyi ve kuşun genel sağlığını ölçmek için gerekli verileri sağlar. Yavru günler içinde 50 gram veya daha fazla ağırlığa ulaştığında iyi gelişmiş ve neredeyse uçmaya hazır hale gelir. Uçmasına kadar birkaç gün içinde yem yemeyi reddedecektir ve kilo verecektir. Ta ki 40-45 grama inip uçmaya hazır hale gelene kadar. Ebabil kuşunu serbest bırakma veya doğaya bırakma, doğaya salma. Kuşlar uzun kanat tüyleri ve tüm beyazımsı koruyucu örtülerini kaybettiğinde uçuşa hazır hale gelirler. Uçuş tüyleri yaklaşık 16 cm olmalı ve kuyruk tüylerinden en az 3,5 cm daha uzun olmalıdır. Ebabiller uçma pratiği yapmazlar. Fırlatıldıktan sonra uçarlar ve çiftleşmek için konmadan önce 2 yıl boyunca havada kalırlar. Ancak yavrular kanatlarını yere bastırarak ve vücutlarını yerden yükseğe kaldırarak şınav yaparak tabiri caizse uçuş kaslarını güçlendirirler. Ebabil kuşlarını salmak için geniş bir çimenlik veya biçilmiş bir çayır seçimi en iyisi olacaktır. Böylece bir sorun çıkarsa civciv yumuşak bir iniş yapar ve kolayca görülüp tekrar kurtarılabilir. Ebabillerin fırlatma için geniş bir hava sahasına ve yerden biraz yüksekliğe ihtiyaçları vardır. Bunun için arabanın üstü veya küçük bir merdiven üzerinde durmak yeterli yükseklik sağlayacaktır. Etraftaki yırtıcı kuşları ve kedi gibi hayvanları mutlaka kontrol etmek gerekiyor. Bunları asla unutmayın. Eğer etrafta yırtıcı bir hayvan var ise fırlatma yapmadan önce bölgeden ayrılmasını bekleyin. Burada örnek verecek olursak merdiven üzerine çıkıp Genç ebabil kuşunu açık elimizde tutuyoruz ya da arabanın üstüne. Kuş avucumuzda oturur vaziyette olacaktır. Yönünü bulması zaman alacak. Sabırla bekleyin. Çoğu durumda dışkısını yapar, birkaç dakika sonra güvenli ve güçlü bir şekilde uçup gider. Ama elinize yapışıyorsa veya geriye doğru sürünüyorsa bırakmak için henüz çok erkendir. Onu eve götürüp birkaç gün daha bakmalısınız. Eğer gitmeye hazır değilse asla havaya atmayın. Salı verilme gününde hava koşullarının kuru olması, hatta mümkünse hava durumunun kontrol edilmesi önemlidir. Bu kuşlar çoğunlukla doğrudan Afrika'ya doğru uçarlar. Ebabil kuşları ebeveynlerinden hiçbir yardım almazlar. Başlangıçtan itibaren mükemmel bir şekilde uçarlar ve her şeyi kendi başlarına başarırlar. Ebabil kuşlarının bakımı çok zordur. Beslenmelerinde herhangi bir eksiklik varsa tüyleri kolayca bozulabilir. Ekleyeceğimiz iki video klip çok deneyimli bir besleyicinin gerçekleştirdiği besleme işlerini göstermektedir. Konunun anlaşılması için size fayda sağlayacaktır. İlk videoda yetişkin bir kara ebabil kuşunun nasıl beslendiği görülüyor. Kuşun başını geri çekmeye çalıştığına dikkat edin. İkinci videoda ise kolay bir ebabil civcivi gösteriliyor. Ancak birçok civciv yetişkinler gibi davranır. Yani yem yemek istemez ve bu yüzden nazik destekli bir besleme tekniğiyle beslenmeleri gerekir. Bir kara ebabil kuşunu kendiniz beslemeye çalışırsanız videolarda gösterildiğinden çok daha zor olduğunu görebilirsiniz. Her zaman son derece nazik olmak gerekiyor. Kuşa zorla müdahale etmek onun daha iyi uyum sağlamasını sağlamayacak ve muhtemelen ciddi şekilde yaralanmasına neden olacaktır. Bu gibi durumlarda yetersiz beslenme, kırık gaga veya mahvolmuş tüyler gibi daha fazla zarara neden olmadan önce deneyimli bir bakıcıya götürülmesi düşünüldüğünde yapılacak en iyi şeydir.